O kadar kişinin önüne çıkıp laf ettim. Çakırbeyliler artık benim ailemdir dedim.
Bir sanatçının öyküsü bazen sadece doğum tarihi ve film listesinden ibaret değildir. O, aynı zamanda tarihle, acıyla ve direnişle yazılmış bir destandır. Mahmut Gökgöz, 6 Mart 1951'de İstanbul'da doğmuş ve kariyerine tiyatro sahnelerinde attığı sağlam adımlarla başlamış, ancak hayatının akışını değiştiren tarihi olayların gölgesinde kalmış bir sanatçıdır. Geniş kitleler onu televizyon dizilerindeki ve sinema filmlerindeki unutulmaz karakter rolleriyle tanımış olsa da, onun hikayesi ekranların ötesinde derin bir sanat mücadelesinin ve zorlu bir dönemin izlerini taşır. Gökgöz'ün yaşam öyküsü kişisel bir biyografinin çok ötesinde Türkiye'nin sanat ve siyaset tarihinde önemli bir dönemeç olan 12 Eylül darbesinin sanat dünyası üzerindeki etkilerinin somut bir yansımasıdır. Bu durum sanatçının kariyerini doğrusal bir yükselişten ziyade dönemin çalkantılı siyasi ortamının bir sonucu olarak şekillenen bir döngüsel yolculuğa dönüştürmüştür. Sanatçının hayatında kritik bir dönüm noktası olan 1980 yılı 1402 sayılı Sıkıyönetim Kanunu ile İstanbul Şehir Tiyatrolarındaki görevine son verilmesiyle gerçekleşmiştir. Bu yasa dönemin iktidarı tarafından kamu görevlileri, aydınlar ve sanatçılar üzerinde bir baskı aracı olarak kullanılmış, yüzlerce kişinin işlerinden uzaklaştırılmasına neden olmuştur. Bu olay sadece Mahmut Gökgöz'ün kişisel kariyer hikayesini değil, aynı zamanda Türk tiyatrosunun ve ifade özgürlüğünün tarihinde önemli ve trajik bir bölümü de içinde barındırmaktadır. Sanatçı Genco Erkal'ın da belirttiği gibi 12 Eylül sonrası dönemin tehditkar yapısı politik tiyatro üzerinde ciddi bir baskı oluşturmuş ve bu sanat dalının bir gerileme dönemine girmesine yol açmıştır. Mahmut Gökgöz'ün sanat yaşamı sağlam bir akademik temelle inşa edilmiştir. 1976 yılında Ankara Devlet Konservatuvarı Tiyatro bölümünden mezun olmuştur. Bazı kaynaklarda mezuniyet tarihi 1975 olarak da geçmektedir, ancak yaygın olarak 1976 tarihi kabul edilmektedir. Mezuniyetinin hemen ardından 1976 ile 1980 yılları arasında İstanbul Belediyesi şehir tiyatrolarında hem oyuncu hem de yönetmen olarak çalışmaya başlamıştır. Bu dönemde hem oyuncu hem de yönetmen kimliğiyle sahne sanatlarına olan çok yönlü yatkınlığını ortaya koymuştur. Rol aldığı oyunlar arasında Fakir Baykurt'un romanından uyarlanan tiyatro sahnesindeki yoğun çalışmalarının yanı sıra sinema dünyasına da ilk adımlarını yine bu erken dönemde atmıştır.
1979 yılında usta yönetmen Ömer Kavur'un imzasını taşıyan Yusuf ile Kenan ve Ertem Eğilmez'in yönettiği Ne Olacak Şimdi filmlerinde rol almıştır. Bu durum onun kariyerinin henüz başında bile farklı mecralara olan ilgisini ve yeteneğini göstermektedir. Tiyatroda yıllarca edindiği sahne deneyimi ve karakter derinliği, onu gelecekte beyaz perde ve televizyon için aranan bir oyuncu haline getirecek olan temel becerileri oluşturmuştur. Bu erken dönem sinema deneyimleri, onun kariyerindeki bu organik geçişin ve dönüşümün ne kadar doğal bir süreç olduğunu gözler önüne sermektedir. Mahmut Gökgöz'ün kariyeri, 1402 sayılı yasanın gölgesi düşmeden önce bile klasik tiyatro eğitimi ile sinemanın erken dönemleri arasında bir köprü kurarak çok yönlü bir sanatçı kimliği sergilemektedir. Sanatçının kariyerindeki en sarsıcı olay 1980 yılında 1402 sayılı Sıkı Yönetim Kanunu kapsamında İstanbul Şehir Tiyatrolarından görevden alınması olmuştur. Bu ani işten çıkarılma sadece bir iş kaybı değil, aynı zamanda bir sanatçının ait olduğu kültürel ve sanatsal ortamdan koparılması ve kimliğinin sorgulanması anlamına gelmiştir. Ancak Mahmut Gökgöz bu yıkıcı durumu bir duraklama dönemi olarak değil, bir yeniden doğuş fırsatı olarak değerlendirmiştir. İşten çıkarıldıktan sonra 1982 ile 1990 yılları arasında Stockholm, Amsterdam, Berlin ve Paris gibi Avrupa'nın önemli sanat merkezlerinde tiyatro çalışmalarına devam etmiştir. Bu süreçte edindiği deneyimler onun sanatsal yolculuğunu uluslararası bir boyuta taşımıştır. Bu dönemin en dikkat çekici başarılarından biri 1984 yılında Berlin'deki dünyaca ünlü Schaubühne'de bir sezon boyunca sahne almasıdır. Bu onun sanatının evrensel kalitesinin ve uluslararası alandaki başarısının en güçlü kanıtlarından biridir. Aynı zamanda 1990 yılında Paris'te kendi tiyatrosunu, Paris Gençlik Tiyatrosu'nu kurması, onun sadece zorluklar karşısında hayatta kalan bir figür olmadığını, aynı zamanda aktif bir üretici ve lider olduğunu da göstermektedir. Bu sürgün yılları Mahmut Gökgöz'ün sadece bir sürgün değil, aynı zamanda zorluklar karşısında üretmeye devam eden bir direniş sanatçısı olduğunu kanıtlar. Onun yurt dışında kendi tiyatrosunu kurması ve uluslararası sahnelerde yer bulması, sanatın politik sınırlara hapsedilemeyeceğinin ve evrensel bir dil olduğunun en güçlü kanıtıdır. Bu dönem terk edilme, hayal kırıklığı ve ardından gelen azim ve yeniden inşa temasını işlemek için ideal bir zemin sunar. Sanatçının bu zorlu süreçte tek başına yabancı topraklarda sanatına tutunma mücadelesi, onun karakterine derin bir olgunluk ve fedakarlık katmanı eklemektedir. 13 yıllık zorunlu bir aradan sonra Mahmut Gökgöz, 1993 yılında Türkiye'ye dönerek İzmir Devlet Tiyatrosu'nda oyuncu ve yönetmen olarak çalışmaya başlamıştır. Bu dönüş sadece fiziksel bir yer değişimi değil, sanatına ve ana vatanına olan derin bağlılığının sembolik bir göstergesidir. İzmir'deki bu yeni başlangıç, kademeli bir geri dönüşe işaret etmekte ve sanatçının kariyerini yeniden inşa etme sürecini başlatmaktadır. Sanatçı bu dönemde sadece sahne çalışmalarına odaklanmakla kalmamış, aynı zamanda eğitimci kimliğini de ön plana çıkarmıştır. 1992 ile 1998 yılları arasında 9 Eylül Üniversitesi Tiyatro bölümünde dersler vermiştir. Bu misyonerlik duruşu onun yaşadığı zorluklardan ders çıkararak birikimini ve tecrübesini gelecek kuşaklara aktarma gayretini göstermektedir. Bu, onun sanatını sadece kişisel bir icraat olarak değil, aynı zamanda Türk tiyatrosunun geleceğini inşa etmeye yönelik bir misyon olarak gördüğünü ortaya koymaktadır. 1998 yılında İstanbul Devlet Tiyatrosu'na atanmasıyla Mahmut Gökgöz'ün kariyer yolculuğu başladığı şehre ve tiyatro camiasına tam anlamıyla bir geri dönüşle tamamlanmıştır. İstanbul'da da Müjdat Gezen Sanat Merkezi ve Pera Güzel Sanatlar gibi saygın kurumlarda öğretim görevlisi olarak çalışmaya devam etmesi, onun hem bir usta sanatçı hem de bir mentor olarak konumunu pekiştirmiştir. Tiyatro sahnelerindeki köklü geçmişi ve uluslararası deneyimiyle Mahmut Gökgöz, 2000'li yıllardan itibaren sinema ve televizyon dünyasında görünürlüğünü dramatik bir şekilde arttırmıştır. Tiyatronun sunduğu anında duygu aktarma yeteneği ve karakter derinliği onu ekranlar için aranan bir karakter oyuncusu haline getirmiştir. Kariyerinin bu ikinci perdesi yıllar süren emeğin meyvelerini topladığı bir döneme işaret etmektedir. Babam ve Oğlum filmindeki rolü, canlandırdığı karakterin duygusal derinliğiyle geniş bir izleyici kitlesinin hafızasına kazınmıştır. Sanatçı, popüler televizyon dizilerinde aldığı konuk veya yan rollerle de geniş bir izleyici kitlesine ulaşmıştır. Ezel, Kurtlar Vadisi Pusu ve Sadakatsiz gibi yüksek reytingli yapımlarda yer alması, onun tiyatro kökenli bir usta olarak popüler kültürün bir parçası haline geldiğini göstermektedir. Bu filmografi, onun geç keşfedilmiş bir yetenek olduğunu veya tiyatro kariyerindeki mücadelesinin ardından hak ettiği değeri bulduğunu açıkça ortaya koymaktadır. İzleyici onu popüler yapımlarda gördüğünde bu başarının arkasında 10 yıllara yayılan bir tiyatro geçmişinin, bir sürgün hikayesinin ve hayat mücadelesinin yattığını anlamaktadır.
Mahmut Gökgöz'ün kariyeri sadece rol aldığı yapımlarla değil, aynı zamanda edindiği sessiz ve kamuoyunda çok bilinmeyen başarılarla da öne çıkmaktadır. Bazı kaynaklar sanatçının yurt dışında en iyi oyuncu seçildiğini belirtmektedir. Bu önemli başarı, onun sanatının sadece ulusal sınırlar içinde değil, uluslararası alanda da takdir gördüğünün bir kanıtıdır. Ancak bu başarıya dair en dikkat çekici nokta, hangi filmle veya hangi festivalde bu ödülü kazandığına dair somut bir bilginin kaynaklarda yer almamasıdır. Bu durum, bir sanatçının böylesine önemli bir uluslararası başarı elde etmesine rağmen bu zaferin kamuoyunda yeterince yer bulamamış olmasının Mahmut Gökgöz'ün karakterini ve kariyerini şekillendiren sessiz ve derinden gelen ustalık temasını pekiştirdiği şeklinde yorumlanabilir. O, yalnızca alkışlar için değil, sanatı için üreten ve zorluklar karşısında sanatından ödün vermeyen bir figürdür. Bu bilgi eksikliği, onun mütevazı duruşuna vurgu yaparak hikayesine duygusal bir derinlik katmaktadır. Bu sessizce kazanılmış zafer, onun sanatını bir misyon olarak gördüğünün ve ün peşinde koşmadığının güçlü bir göstergesidir.
Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup, videomuzu beğenip, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.